Aleyküm arkadaşlar. Yeni çıkacak olan parçamdan bir canlı performans yapayım dedim sizlere. Umarım beğenirsiniz. İyi dinlemeler. Ya. Sensin benim tek aşkım, duy beni annem. Kara toprak kaldı seni benden neden? Gözümden artık dinmez oldu yaşlarım. Sensiz gülemem, anla beni annem. Hakkın nasıl ödenir bilmiyorum annem. Bugün de mezarımda ağlamaklıyım ben. Yaşlarım sel oldu gitti yine birden. Benim tek aşkım sensin annem. Mutluydum ben sen yanımdayken. Şimdi derdimden yine içiyorum ben. Söz vermiştim yani sigarayı bırakacağım diye. Sözümde duracağım, bırakacağım anne. Şimdi kardeşlerim size bir tavsiye. Pişman olursun sonra gidince. Annenizi sizler sakın üzmeyin. Mutlu olmak için yeter ki gülesin. Küçük kardeş bana emanet şimdi. Annemin tek sözü vardı, okutacağım ben sizi. Ben sokakları tercih ettim annem. Küçük kardeşim merak etme şimdi. Sözümde duracağım, okutacağım ben onu. Okutacağım anne, sen merak etme. Beklemede kalın. Bomba gibi geliyoruz.